Anneciğim, barıştık mı?
Ben sana hiç küser miyim? Fındık burunum benim.
Anne, Kartal amca bizimle kalacakmış. Ne güzel değil mi? Ben çok sevindim.
Evet anneciğim. Artık beraber yaşayacağız.
Siz Kartal amcamla gelinle damat mı oldunuz?
Olur mu öyle şey anneciğim? O seni çok seviyor ya, o yüzden bu evde yaşamaya karar verdi.
Seni de seviyor Kartal amca. Hep seni güldürüyor.
Hadi bakalım uykuya. Defne, sen Kiraz'ın babasını tanıyor musun anneciğim?
He he sana. Yok yok, ben onu hiç tanımıyorum. Hiç görmedim ki ben onu. Hiç görmedim gerçekten, vallahi anne hiç görmedim ki ben onu.
Tamam anneciğim, hadi iyi geceler.
Bak Mine mahvetti yine günümüzü. Ha, senin canına kastetti manyak kadın.
Duygu sömürüsünden başka bir şey değildi anne. Korkan teki o. Anca kendine zarar verir.
Tetiği çekti ama oğlum hiç korkmadan.
Yok anne, silahı elinden almaya çalışırken patladı. Mine artık bitmiş. Bu saatten sonra hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Biliyordum Türkan'ın geleceğini.
Türkan, daha iyi misin?
İyiyim.
Hayatıma hoş geldin. Nikahımızda takacaktım hediyeni ama maalesef öyle bir zamanımız olmadı.
Teşekkür ederim.
Sen kendini hazır hissedene kadar böylesi daha iyi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.